Oha Tuğçe! Kettle'la mı yaptın makarnayı? Kızım her akşam makarna yemekten kaçak kat çıktık göbeğe.
Birinci tur iki evet aldık. Acun Bey ve Hülya Hanım evet dediler. Eser Bey hayır dedi. O da uyarı olsun diye hayır bastığını söyledi. Basmadı da hayır'a söylediğini söyledi. İkinci turda ise yüzde seksen bir oy aldık. Jürinin kararıyla yarı finale yükseldik. İkinci tur tabii ki birinci tura göre çok daha güzel, çok daha farklı geçti.
Biz yarım ekmeğin arasına çeyrek ekmek koyup yediğimiz günleri biliriz be. Yan tarafa üç kız taşınmış lan.
Ben gördüm la taşınırlarken bir şeye benzemiyorlar.
Farklı bir heyecan var çünkü artık hep iyiler e, kaldı. İşler daha da zorlaştı, gruplar zor. E, final çok istiyoruz finali. Onun heyecanı yüksek. E, o yüzden e, elimizden geleni yapacağız.
Finitolar.
Esere bakıyoruz.
Bir apartman, iki öğrenci evi, üç kız, dört erkek.
Esere bakıyoruz.
Kızlar binaya yeni taşınmışlar.
Hamit. Sağda Sabri var. Şimdi bıraktı Sabri'nin koşu yoluna. Sabri!
Tribünlerine gönderdi.
Ve maç bitiyor sevgili seyirciler.
Ulan berabere bitti be.
Arif kapı.
Volkan kapı.
Erkan kapı.
Kapı.
Ya.
<laughs> Gençler, var mı çöp?
Yine geldi.
Ya Siliman abi anla artık, bizim evde çöp möp yok.
İyi. O zaman şimdilik bunu kullanın da sonra yine getiririm. <laughs> Ver ver.
Ya bu adam manyak, kafayı yemiş bu ya.
Şaka yaptım. Şşş. Arif.
Hah.
Ne diyeceğim? Bak. Annen memleketten yine koli göndermiş.
Koli mi?
Hadi bakalım.
Ne? Annesi memleketten koli mi göndermiş?
Hadi bana eyvallah.
Oğlum memleketten gelen anne kolisi gibisi yoktur lan.
Kıymetlimiz. Yavaş oğlum.
Arif canım dostum, nasılsın bugün kardeşim?
Hiç sulanmayın oğlum kutuma. Günlerdir bu anı bekliyorum ben.
Ya tamam oğlum, bir şey yaptığımız yok. Ama aç bakalım ne göndermiş annem, merak ettim ya.
Git kendine bir sürpriz yumurta al çok meraklıysan.
Uzatma be abi, hadi aç da görelim.
Abi bence de kutun ekmeğisin. Eminim içinden büyük bir şey çıkacak.
Bilmiyorum beyler, ya hayal kırıklığına uğrarsam emin değilim ya.
Alo? Evet. Evet. Anlıyorum. Tamam söylerim. Ev sahibimiz Hamdi Bey arıyor. Sana bir teklifi var. Kutuna karşılık olarak senden bu ay kira almayacakmış.
Bravo.
Vallahi bu kadar büyük teklifi ben bile beklemiyordum ya. Siz ne dersiniz ha?
Aç abi ya, aç.
Aslında ben de kutumda büyük hissediyorum. Kesin içinde lokum var. Hamdi Bey'in teklifine yokum diyorum.
Lokum diyor. O zaman Acun Bey hazırsak on, dokuz, sekiz,
dokuz, üç, iki, bir. Aa! Temiz çamaşır çıktı.
Neye üzülüyorsun lan? Kirli mi çıkaydı?
Hayırdır kızlar, bu neyin hazırlığı?
Vallahi oldu. Hadi çok konuşma da sen de hazırlan çabuk.
Nedenmiş o?
Sen bilmiyorsun tabii. Bizim yandaki tek hücreliler var ya.
Ee?
Biz birisiyle bugün merdivenlerde karşılaşıp tanıştık. Akşam bizi evlerine film izlemeye davet ettiler. Ve ben de kabul etmiş bulundum.
Saçmalamayın kızım, bu bir tuzak.
Nasıl bir tuzak?
E çünkü erkek evinde film izlemek gerçekten film izlemek değildir de ondan.
Her şeye bir şey buluyorsun. Allah aşkına söyle, nedir? Nedir canım söyle.
Kızım her dakikası önceden planlanmış bir kız tavlama operasyonudur bu.
Oh.
İzlenecek film bile önceden seçilir. Yediğine içtiğine bile dikkat etmen gerekir.
Oha! Hadi.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Parfümsüz de olmaz yani de. Bu sefer kilo falan demeyeceğim. Olacak da taraftan olacak da. Ay, gidebiliriz.
Hadi
Kızlar bakın, sadece arkadaşlık babında gidiyoruz. İşler değişirse oturmak yok ona göre.
Ya he he tamam.
Ha bu arada.
Güzel gözüküyor muyum?
Önce Süleyman abinin yanına iniyoruz. Aidatı vereceğiz, sonra gideriz.
Tamam, Tamam.
Hadi.
Neyse beyler üzülmeyin. Maça dalmışım, size anlatmayı unuttum. Size güzel bir haberim var. Şu bizim yanındaki kızlar var ya.
Ee?
Bugün bir tanesiyle merdivenlerde denk geldik, tanıştık.
Ee adı neymiş?
İşte heyecandan onu sormayı unuttum ya.
Aa.
Ama sıkı durun. Akşam bize film izlemeye davet ettim.
Oo.
Ve tamam dedi. Akşam bize film izlemeye gelecekler.
Yemin et.
Yemin ederim.
E, et işte.
E vallahi ya.
O pick up, bu pick up. Ben değil miydim sen de?
O pick up, bu pick up, şu pick up.
Aha bu sefer kesin geliyorlar.
Allah'ım bunların bir anlamı olduğunu biliyordum. Akşama sizi giyeceğim.
Oğlum onları giyip ne yapacaksın lan? Kızların karşısında donla mı çıkacaksın? <laughs>
O değil de şimdiden heyecanlandım. Ne yapacağız geldiklerinde?
Oğlum ne heyecan lan bu? İlk defa mı karşı cins ortamına giriyorsun?
Ee, ben de zamanla bazı ortamlarda bulundum yani. Annem beni küçükken altın günlerine götürürdü.
Hayatındaki karşı cins olayı bu kadar mı yani?
Ha sen diğer türlü soruyorsun. Bir keresinde de kadınlar hamamına götürmüştü. Kadınların iç dünyasını iyi bilirim.
Ya neyse neyse bakın her şeyi çok iyi planlamalıyız. Öncelikle hangi filmi izleyeceğimizi kararlaştıralım. Mesela bence bir korku filmi olmalı. Kızlar korkup bize yanaşmalı.
Aklımda Bruce Willis'in oynadığı çok güzel bir korku filmi var.
Adı ne?
Komşum bir katil.
Yeah. La bebe, istersen birer tane kız kaçıran alalım, film izlerken salonla patlatırız.
Hayret
Beyler ya. Tartışmayı bırakın da evimize kızlar geleceğine göre yapacağımız şeyi biliyorsunuz değil mi?
Yo.
Yo.
Allah'ım yarabbim ya. Temizlik oğlum, temizlik.
Bu ne lan?
Oğlum senin şu kelime esprilerin yok mu var ya?
Var var. Şş, neyse bakın. Bir kız bir erkek şeklinde oturuyoruz. Kızları asla yan yana oturtmayın, tamam mı?
Ha, alan savunması değil adam adama diyorsun yani.
Hala adam adama diyor ya. Oğlum kızlar geliyor eve. Adam adama nasıl olsun artık?
La oğlum bilerek futbolda örnek veriyorum Acun abiyi kazanmak için.
Ha pardon abi.
Geldiler. Ne yapacağız? Allah'ım eve karşı cins giriyor.
Tamam,
Cinsiyet konuşma, sakin ol. Sakin ol.
Oğlum bir sakin ol.
Sakin ol.
Bir sakin ol. Bak bak bak.
Sakin ol.
Önemsemiyormuşuz gibi davranıyoruz. Hatta geleceklerini unutmuşuz gibi olsun. Daha cool olur. Tamam.
Tamam geldiler. Sakin ol.
Vallahi bıyığını
Selam.
Aleykümselam.
Merhaba.
Aa, siz nereden çıktınız? Ha? Hiç beklemiyorduk sizi.
Oh, ben şöyle. Oh. Ben şöyle oturayım. Ay, saçım. Kız.
Evet, hiç beklemiyorduk. Hiç aklımızda yoktunuz. Hatta sallamıyorduk sizi.
Yavaş, yerden oyna.
Galoştan belli.
<laughs> Arkadaşlar şaka yapıyor. Abartmayın lan.
Ee, bugün isimlerimizi sormayı unuttuk. Ben Nazlı.
Merhaba, ben de Erkan. Bunlar da Olkan, Uğur ve Arif.
Ben de Asuman. Kısaca Asu diyebilirsiniz.
Eh, ben de Yağmur.
E sana da kısaca yağ diyelim mi? <laughs> Komik değil, tamam devam et.
Ee, hangi filmi izleyeceğiz?
Ya filmi boş verelim şimdilik. Biraz konuşup kaynaşsaydık ya.
Tabii ya, sohbet edelim. Erkek arkadaşınız var mı?
Ee, şey biz...
Boşta mısınız yoksa?
Şey yani...
Yalnızlık zor değil mi?
Nazlı biz nasıl bir yere geldik böyle?
Çok iyi.
Bilmiyorum. Film izler hemen kaçarız lütfen.
<laughs> Hangi filmi izleyeceğiz?
Ya izleriz tabii canım. Pardon sormayı unuttuk. Karnınız aç mıydı?
Aa evet, burgu makarna yaptık. Yer misiniz?
Sahi mi? Yanında ne var?
Fiyonk makarna.
İlginç.
Ama öncesinde atıştırma olarak çubuk makarna yiyebiliriz.
Yok sağ olun, biz gelmeden önce yemiştik zaten.
Tamam.
Ya peki bir şeyler içmez miyiz? Kola falan.
Yok biz gelmeden önce içmiştik de.
Buldum. Dans edelim.
Adam buluyor abi. Bas sılaya bas. Bas.
Dans. Gel Nazlı. Nazlı gel. Gel kızım Nazlı. Naz gel. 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 Naz. Naz. Gel. Gel. Naz. Gel.
Babam arıyor. Babam arıyor. Babam arıyor, babam arıyor.
Naz. Naz.
Alo. Efendim babacığım. Uyuyakalmışım. Merve'lerdeyiz. Ders çalışırken içimiz geçmiş. Tamam babacığım, ben de öpüyorum.
Bas. Bas. Müzik. Müzik. Gel. Gel dans edelim. Gel. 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 Gel sen de.
Arkadaşlar, arkadaşlar gerçekten çok eğlencelisiniz ama biz gelmeden önce gerçekten dans da etmiştik zaten.
E yuh anasını satayım ya. Gerçekten yuh ya. Makarna yaptık diyoruz. Hem de burgu. Yedik diyoruz. Bir şey içelim mi diyoruz. İçtik diyoruz. Dans edelim diyoruz. Ettik diyoruz. Filmi de izleyip geleydiniz ya kızım. Filmi de izleyip geleydiniz ya kızım.
Sakin ol.
Geleceğiz ya.
Oğlum sakin ol ya.
Su ver su.
Ay, sakin ol. E, e, Nazlıcığım saçlarına limon mu sürüyorsun?
Hayır. Lim beş.
Lim beş ne?
Lim on, lim beş.
Aa. Yalnız espri seviyesi bu mu?
Ya Hülya Avşar'dan duymuştum, burada kullanayım dedim.
E o zaman... E o zaman sana bir koca lazım. O da bu gece lazım. Neyse, tamam.
Ne güzel espriler yapıp eğleniyoruz. Hemen kaynaşıverdik.
Vallahi.
Şişe çevirmece oynayalım.
Onlar şişeyi çevirip de gelmiştir. Tripteyim şu an.
Ergen oyunları da başladı.
Aha sen. Soruyorum, doğruluk mu cesaret mi?
Tehlikelisin çok.
Tamam, doğruluk.
Meselasından soruyorum. Sana sevgilim ol demişim. Olur muydun?
Ama bu soru olmadı. Şimdi ben değiştiriyorum o zaman, cesaret diyorum.
Peki benimle sevgili ol.
İşte o biraz cesaret ister valla.
Ben daha fazla dayanamayacağım. Bir yolunu bulup kaçalım.
Aa, ben tamamen unutmuşum. Benim yarın finallerim başlıyor. Ona çalışmam lazım. E sizin finalleriniz yok mu?
Yok, biz yarı finalde elendik.
Aman Allah korusun.
Ne biçim konuşuyorsun? Allah korusun, ne eğlenmesi manyak.
Hadi in kızlar, hadi, in. Hadi.
Aa! Ya Nazlı, daha film izleyecektik. Nereye gidiyorsun?
Daha film izlemedim, enteresan bir durum oldu. İzlesek bilemiyorum artık. Hadi kızlar.
E senin sınavı yoksa sen kal.
Aa, o beni çalıştıracak sınav için.
Evet, ben onu çalıştırıyorum.
Ee, bari sen?
Aman. Öncesinde de o beni çalıştıracak.
Evet, ben onu çalıştıracağım, o da onu çalıştıracak. Bu da sınava gidecek.
Kızım, Gelmeyeyim gelmeyeyim diyordum, dayanamadım. Burama kadar geldi. Her şeyi ama her şeyi evde yapıp gelmişsiniz de. Dersinizi niye çalışıp gelmediniz? Ha? Dersinizi niye çalışıp gelmediniz? Ha? Bırak, bırak, bırak. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Ee, kızlar burada olduğuna göre kesin bizim Süleyman abidir bu.
Süleyman'ı getir.
Gençler! Beni yönetici gönderdi. Bu çocuklar finale kalırlarsa artık bu skeçte devam edemezler dedi. Ha, bir de kızlar size bir haberim var. Üst kata Alp Kırşan taşınmış.
Ne? Alp Kırşan mı?
Ben e, açıkçası söylüyorum, bu sene hani e, oyunculuk kazansın istiyorum. E, bu konuda şeyim e, biraz nedir o? Objektif bakamıyorum. Yani bu sene gerçekten içinden o geçiyor. Sizin yaptığınız e, oyunculuklar da eksikler olmasına rağmen çok be- beğendim. Yani güldüm. Hemen hemen e, birçok yerinde güldüm.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ee, şey de bu hikaye de güzel gidiyor. Şimdi bitti mi bilmiyorum.
Bitti.
Bunun hikayesi bitti. Finale kalırsanız başka bir şeyle mi gelecek?
Evet,
Finale kalırsak güzel şeyler var.
Olabilir.
Herhalde Alp Kırşan da oynayacak galiba öyle.
E, olabilir.
Finali oraya pasladılar.
Olmasa bile en azından fikir verdim.
Evet.
Ee, ben çok beğendim ve diyorum ya bu konuda yarı objektif bakıyorum. Oyunculuk kazansın istiyorum. Belki bilinçaltı öyle. Ya siz ya bir başkaları bilemem. Ama siz şu anda çok başarılıydınız.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Başlangıçta böyle bir çok durağan girdi. Yani çok uzun süre reaksiyonsuz gitti yani. Bir kızların evden çıkma bölümü güldürmedi çok. Ama bir araya geldiğinizde hani samimiyetin arttığı yerlerde coştu iş. Ama final çok önemli. Finale doğru coşturduğunuz için de bence finale geçmeyi hak ediyorsunuz. Artık seyircinin kararı.
Teşekkürler.
Ben de Eser'le aynı görüşteyim. Yani bir şeyin sonu, hep onu söylüyorum. Sonu güzel bitmeli. Siz sonuna doğru yükselttiğiniz için bence çok avantajlısınız. Yani ben çok beğendim sizi. Sizin olay akıyor bir kere abi. O çok önemli.
Akıyor, akıyor, evet.
Olay akıyor yani. O hani bizi daraltmıyor. Böyle heyecanla bekliyoruz. Evet, soru işaretini iyi tutuyorsunuz. O da sizin enerjinizden bence.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Peki.
Teşekkür ederiz.
Seyircimiz ne düşünüyor? İşte finitolara yüzdesi geliyor.
Hadi.
Hadi.
Tebrik ediyoruz. Sonucu bekleyeceksiniz ama çok güzel bir puan.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi ben daha çok
Alkışlarla kulise alıyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz Ankara. Çok sağ olun.